Olay Sapanca İlçe Devlet Hastanesi'nin bahçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ali Dursun kamyonetiyle hastaneye geldiği sırada 24 yaşındaki eşinin kardeşinin oğlu ED ile karşılaştı. İkili arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüdü. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu ED aracına binen Dursun'a kurşun yağdırdı. Dursun aracının içinde ağır yaralandı ve hastane görevlileri tarafından hemen acil servise alındı. Ancak doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Cinayete ilişkin ortaya çıkan yeni detaylar kan dondurdu. İddiaya göre Ali Dursun olaydan kısa süre önce eşi ve kayınvalidesiyle tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine Dursun'un eşi ve kayınvalidesini darp ettiği ileri sürüldü. Ali Dursun ve ED'nin bu sebeple hastanede olduğu ve aralarındaki tartışmanın da aile içinde yaşanan olaylardan çıktığı iddia edildi. Olay sonrası kaçan saldırgan için polis ekipleri çalışma başlattı. Şüpheli ED gece saatlerinde yakalanarak gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirilen ED, buradaki işlemlerin ardından Sapanca Adliyesi'ne sevk edildi. ED çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Konuya ilişkin olarak inceleme devam ediyor.
Adam ne iş yapıyormuş?